Merhaba Yay burcu ve özellikle de yükselen burcu Yay olanlar, Ekim 2022'nin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Ekim ayına. 2 Ekim'de Merkür'ün düz seyriyle bu aya başlıyoruz. Sizin kariyerle ilgili, iş hayatıyla bağlantılı, otorite figürleriyle olan ilişkilerinizde bir takım böyle iletişimsel sorunlar olduysa, yanlış ifade etme, yanlış anlaşılma ya da böyle bir takım evrak belgelerle ilgili işinizle ve sorumluluklarınızla bağlantılı eksiklikler, noksanlar ya da bir takım böyle sorunlar eğer olduysa ister istemez işte bunları düzeltmek adına çok güzel fırsatlar verecektir size. Annenin hayatı, anneyle olan ilişkilerde bir takım gerginlikler olduysa ya da mevcut hayatı ilintili sorunlar, gecikmeler, engeller, pürüzler olduysa bu dönem Merkür'ün düz seyri bu konularla ilgili hem çözüm bulmakta daha kolaylık verecektir. Hem böyle bir tıkanıklığın önü açılması adına daha rahat bir enerji akışı oluşturacaktır. Burası özellikle kariyer ve toplumdaki intibanızla bağlantılı olduğu için her ne böyle biraz pürüzlü, gecikmeli durumlar yaşadıysanız geçmişteki 3 haftalık zaman diliminde bunları düzeltmek adına güzel fırsatlar veren bir transit sizi bekliyor olacak Ekim ayı boyunca. Sonrasında 9 Ekim'e geldiğimizde Koç burcunun 16 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay çok önemli. Sizin aşk hayatı, gönül ilişkileriyle bağlantılı bir noktanızda gerçekleşiyor. Burada mevcut bir ilişkinizi artık neticelendirmek adına böyle iletişime geçiyor olabilirsiniz. Artık hani konuştum, flört döneminden hani bir tık öteye taşımak adına bir etki verebilir. Ya da mevcut ilişkinizde bir takım böyle sallantı, hani böyle tam rayına oturmamış durumlar var ise bu ilişki kopabilir. Hani burada bu dolunay esasında o süreçle bağlantılı bir gündemi kapatma, kafa karışıklığını netleştirme etkisini çok yoğun veren bir dolunay. Bu aynı zamanda hani aşk, gönül ilişkileri bununla ilgili hareketlenme de verecektir. Öncesinde, sonrasında gündemi neticelendirecektir. Eğer böyle bir döngüde değilseniz özellikle ilk çocuğunuz olmakla birlikte mevcut çocuklarınızın hayatı ile ilgili bir uğraşınız, bir isteğiniz da böyle kafanızda yer tutan hani meşguliyetiniz var ise bunun da yine artık neticelenmesi, artık hani bir dönüm noktasına gelmesi adına bir etki veriyor. Burası böyle yeteneklerle işler yapan bir bireyseniz yeteneklerinizi ortaya koyacağınız ürünler ya da böyle bir takım ruhuyla iş yapıyorsanız artık bir hani proje tamamlanıyor, bir ürün ortaya konuluyor da olabilir. Böyle bir anlamı var. Derecesine baktığımızda burada biraz fazla iyimser bir tabloyu gösteriyor. Yani şansınıza çok fazla güveniyor olabilirsiniz. Biraz fanatik eğilimler de gözlemlenir. Yani kişi biraz fazla fanatik bir yapıyla yaptığı bir neticelenme enerjisi veriyor.
23 Ekim'e geldiğimizde ise Satürn artık düz seyre başlıyor olacak. Yakın çevre ilişkileriniz, kardeşler, akrabalar, burası böyle biraz çalkantılı durumlarla uğraştıysanız, sorunlar, pürüzler, problemler olduysa, belki yakın çevrenizden daha izole bir hayatı benimsediniz. Hani bu şekilde yaşamak istiyorsunuz gibi. Burada bir takım sorunlar ve bunların akabinde pürüzlerle uğraştıysanız, işte bu düz seyirle esasında buradaki deneyimler, buradaki yaşanmış zorluklar artık biraz daha rayına girecektir. Burada Satürn geri hareketiyle yaşattığı kaotik durumlar en azından daha çözüm odaklı olacak. Daha hani pürüzler giderilecek. Ya da böyle varsa hani bir böyle kafanızda meşguliyet nedir? Hani birinin niyetini tam anlayamadıysanız bunu fark edip ilişkileri koparmak artık hani daha yolumuza bakmaktır esasında. Hani kişi burada yakın çevre, kardeşler, akrabalar ya da kan bağınız olan insanlarla ilintili gündemlerde daha yolunuza bakacağınız hani gündemler oluşturuyor. Satürn uzun zamandır burada. O nedenle böyle biraz zihninizi abluka altına almış bir göstergede. Burada böyle biraz zihin karışıklığı, kafa karışıklığı verebilir. Zihin böyle hani pratik çözüm yolu bulmakta zorlanıyor da olabilir. Özellikle hayatınızla ilgili hani bir sorun varsa bunu çözüm yolu bulmakta biraz daha zorlanıyorsanız hani bu döngü 23 Ekim ve sonrasında daha rahat bir enerji hakim. 25 Ekim'e geldiğimizde Akrep Burcu'nun 2 derecesinde bir güneş tutulması gerçekleşiyor olacak. Bu tutulma çok önemli. Sizin 12. evinizde gerçekleşiyor. Bu tutulma böyle gizli düşmanlar, perde arkası olaylarla ilintili gündemlerde bir yeniliği gösteriyor. Burada bir yeni gündem mevcut. Yeni bir gizli düşmanın kim olduğunu fark etmek. Ya da perde arkası olayla ilintili bir bilgi geliyor olabilir. Ama kapalı bir noktada gerçekleşmiş olması, böyle gizli kapaklı, gizli örtülmüş bir durumla ilgili bir bilginin gün yüzüne çıkması anlamına geliyor. Bu ne olabilir? Hani mevcut hayatınızda geçmişte bir takım engeller, örneğin bir iş pozisyonu ile ilgili uğraşlarınız oldu. Ama neden olmadığını anlamadıysanız ya da neden hani bir sektör istiyorsunuz, bir koltuk, bir mevki, neden olduğunu anlamadığınız bir şekilde olmadı ise bununla ilgili örneğin bir farkındalık, bir bilgi ya da o işin iç yüzüyle bağlantılı bir duyum geliyor da olabilir. Hani kısacası burada böyle gizli bir konunun açığa çıkma ihtimali yok. Bunun dışında böyle biraz ruhsal bir ev burası. O yüzden ruhsal dünyanız, psikolojiniz, daha derinleriniz. Burada böyle bir takım yenilikler olabilir. Yeni olumlamalar, yeni ruhunuza iyi gelen yeni teknikler ya da böyle biyoenerji, psikoloji gibi alanlara, daha soyut konulara bir ilgi alaka araştırma olabilir. Burası böyle kendi içsel dengenizi oluşturmak, endişe, kaygı, takıntı ya da bununla ilintili durumlarınızdan uzaklaşmak adına yeni bir takım girişimlerinizin yine olma ihtimalini gösteriyor.
Ve Venüsyen etkilerle gerçekleştiği için işin içerisinde biraz hayır olabilir. Yani hayırlı bir yenilik diyebilirim. Hayırlı bir tutulma diyebilirim. Evli bir bireyseniz eşinizin iş hayatı ile ilintili konularda bir meşguliyeti varsa yeni bir iş gündemi olabilir. Yeni bir sektöre dahil oluyor olabilir. Ya da mevcut işinde yeni bir sorumluluk, yeni bir gelir artışı da yine söz konusu olabilir. Ya da sağlıkla ilgili bir gündemi var ise günlük düzeninde bir sağlık, bir beslenme alışkanlığı, bir düzen oluşturması gerekiyorsa burada da yine böyle bir yeniliği muhtemel kılan bir tutulma. Şimdi bu biraz derecesine baktığımızda Svati Nakshatrası hem Vedik hem Batı sistemine baktığımda hani böyle derecesi olaylarda değişken durumların olabileceğini, olaylarda böyle biraz daha karar vermekte zorlanacağınızı ya da böyle seçenekler fazlaca olabilir. Örneğin hani evli bir bireyseniz eşinizin işle ilgili bağlantılı konularında birden fazla seçenek olabilir. Hangisini seçeceği konusunda bir karışıklık yaşıyor olabilir. Ya da böyle hani ruhsal konularla ilgileniyorsanız böyle kendinizi iyi hissedeceğiniz bir teknik buldunuz ama hani seçenekler biraz fazla. Hangisine gidecek ya da hangisi ilgili bir yönteme başvurmak konusunda böyle bir kafa karışıklığı verebilir. Seçeneğin bol olduğunu söylüyor bu tutulmanın derecesi. 27 Ekim'e geldiğimizde ise Jüpiter büyük benefik şanslı gezegen Balık burcunun son derecesinden son bir dokunuş olacak sizin 4. evinize. Ev, yuva, yaşam alanlarınız, mülkler, mülk almak ya da elden çıkarmakla bağlantılı konularınız varsa, yaşam alanlarınızda bir takım düzenlemelere gitmeyi planlıyorsanız daha konforlu olmanız, konforlu bir hayat yaşamanız adına. İşte burada size çok destek verecektir. Mülk almak, mülk elden çıkarmak adına çok şanslı gelişmeler olabilir. Evinizi büyütüyor olabilirsiniz. Hani böyle daha büyük bir eve taşınmak ya da evde böyle daha konfor artırıcı, kolaylaştırıcı bir takım girişimlerde verecektir. Jüpiter burada hani size bollukla bereketi maksimum seviyede hissettirir. Özellikle mülklerle bağlantılı, toprak, araziyle bağlantılı kısmetli bir takım durumlarınızda olabilir. Genel etkileriyle bu şekildeydi sizin için Ekim ayı. Ebced hesaplamalarında Ya Selam esması çıkmış. 131 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.